Karakter dengelemeleri yayınlandı. Bazıları gerçekten karakterleri tazelerken bazıları da saçma kararlar gibi hissettirir. Şimdi sizlere hepsini anlatırken daha iyi anlayacaksınız. Öncelikle tanklardan başlayalım. Peni Parker'ın temel canı 750'den 700'e düşürüldü. Emma Frost Team Up'ı kaybettiği için telafi niyetine temel canı 550'den 600'e çıkarıldı. Thor ise artık çekiciyle ileri atıldığında istediği yere doğru gidebilecek. Thing'in sağ tık yeteneğinin temel hasarı ise düşmanların canı %8'inden %10'una arttırıldı. Sırada hasarlarımız var. Blade'in düz vuruş hasarı 24'ten 26'ya çıkarıldı ve Shift yeteneğinin hasarı da 15'ten 16'ya çıkarıldı. Aynı zamanda E yeteneğine maruz kaldığı %35 azaltılmış iyileştirme de %25'e düşürüldü. Psylocke'un ultisi için gerekli enerji miktarı 2800'den 3400'e çıkarıldı. Phoenix'in ultisinin canı 400'den 500'e çıkarıldı. Wolverine'in ultisi ise artık duvarlara hedef alabiliyor. Punisher'ın taramalı tüfeğinin mermi başı hasarı 19'dan 20'ye yükseltildi. Daredevil'ın temel canı 325'ten 300'e düşürüldü. Human Torch'un düz vuruş oranının dağılması azaltıldı ve her bir merminin hasarı 5'ten 5.5'e yükseltildi. Ama aynı zamanda düz vuruş hasarı artık 30 metrede %60'dan düşmekten 20 metrede %60 hasara düşecek. Yani artık daha yakından oynamak lazım. Son olarak da Scarlet Witch'in sağ tık yeteneğinin doldurma hızı 0.8 saniyeden 1 saniyeye yükseltildi. E yeteneğinin hızı saniyede 40 metreden 60 metreye çıkarıldı. Yani daha hızlı hareket edecek. Ve aynı zamanda E yeteneğinin aktifleşme süresi artık kaldırıldı. Ultisinde ise düşmanları kendisine çekme hızı saniyede 2.4 metreden 3 metreye çıkarıldı. Son olarak da supportlara geldik. Gambit'in ultisi için gerekli enerji miktarı 4300'den 4500'e çıkarıldı. Görünmez Kadın'ın ultisi için gerekli enerji miktarı 4300'den 4500'e çıkarıldı. Loki'nin klonları Aslı'nın hasar ve iyileştirmesini %80 yerine %90 olarak kullanabilecek. Luna Snow yeni yetenek kazanıyor. Böylece kendisine de E yeteneğini uygulayabilecek. Bu yetenek aktifken Luna dostlarına bastığı canın %10'unu kendisine alacak. Aynı zamanda bu yetenek aktifken %10 iyileştirme bonusu ve %10 hasar bonusu da kazanacak. Ultron ise artık sağ tık yeteneğini kullanmak için bir takım arkadaşının E yeteneğinin aktif olmasını gerektiriyor. Kullandıktan sonra ise Ultron 65 bonus can, civarındaki kişiler ise 50 bonus can kazanacak. Bununla beraber drone'u bulunduran kişi %20 hız bonusu ve %10 hasar bonusu da kazanacak. Aynı zamanda kendisi de artık 2 adet drone kullanabilecek. Son olarak da ultisi için gerekli enerji miktarı 3700'den 4000'e çıkarıldı. Böylece gelen bütün dengelemeleri sizlere anlattım. Çoğu iyi olsa da Luna niye inanılmaz şekilde bufflandı ve görünmez ile Gambit neden gerekli nerf'ü yemedi hala anlamış değilim. Oyunumuz gerçekten oynaması zor karakterleri nerfleyip kolay karakterleri ise bufflamayı seviyor. Elden bir şey gelmez artık. Sizler ne düşünüyorsunuz peki, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Video hoşunuza gittiyse bana abone olarak da destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.